Eskişehir'de dostluk havası vardı. Eskişehirspor Torku Konyaspor karşılaşması öncesinde her iki takım taraftarları birlikte şehirde gezdiler. Maç öncesi röportajlar verdiler. Bakalım Conte ve mikrofonlarına neler söylemişler maç öncesi.
Evet arkadaşlar, maç hakkında görüşlerinizi alalım. Abi sonuç ne olursa olsun. Sonuç ne olursa olsun. Biz Konyaspor'un ne Avrupa için ne bir başka bir şey için sevdik. Sadece arma aşkına abi, arma. Armayı seviyoruz biz.
Aşığız biz sana, armandaki kartala, ömrümü adadım senin uğruna. Şehrimizin aşkı sokaklarında saklı. Lay lay lay. Şimşekler! Şimşekler! Lay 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 lay. Konya
Hani ne diyeyim, bir dostluk var burada. Hani ben galibiyet bekliyorum ama şimdi Eskişehir'de dost takım. Hani onların da galibiyete ihtiyacı var ama biz yenelim ya inşallah. Dostluk güzel.
Teşekkür ederim.
Konyaspor geliyor var. Bu sene şampiyon olacak. Hadi şimdi hep beraber bütün eller havaya.
Öncelikle her iki takıma da başarılar diliyorum. Sonuçta Eskişehir düşmeye oynuyor. Biz Avrupa kupalarını oynuyoruz. İyi olan kazansın diyorum. Bu maç hakkında fazla bir şey söyleyemiyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Yani bize puan lazım, 3 puan lazım. Sizi de Avrupa yolunda başarılar dilerim.
Teşekkür ederiz.
Mükemmel bir Anadolu kardeşliği. Eskişehir'in misafirperverliğinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Konya Avrupa yolunda takımımıza başarılar. Eskişehir'de inşallah bu ligde kalacak. Konya SS her zaman.
Teşekkür ederiz.